Oğlum Beşiktaşlı la, Beşiktaşlı la.
Hayır da sen benim oğlumu nereden biliyorsun?
Oğlum bak diyorum ki Galatasaray Fener'e patküt patküt. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bilmiyorum.
La oğlum Fener Galatasaray patküt yapar.
Ne demek bilmiyorum.
Bizden 5-0 yediler amına koyayım.
Oğlum 5-0 yemişsiniz bak ne diyor bunlar?
Fener'e mi? La ben Beşiktaşlıyım, ben kendimi savunuyorum. Galatasaray kim oğlum?
He, Rüzgar Aga'ya küfür mü?
Ne?
Abi sana dedi ki bu adam dedi patküt patküt 5-0 dedi.
Oo Red Spy ne diyorsun sen?
Red Spy gene ne dedin lan adamın? Ulan ne kadar çocuk düşmanı bir adam oldu.
Red Spy ne diyorsun oğlum?
Oğlum ne diyorsunuz lan, daha konuşmadım ben.
Red Spy.
Harbi
Konuşmadan nasıl suçluyorsunuz?
Abi sakin ol.
Ulusanıza bir anda.
Red Spy yan hesaptan gelme şu Discord'a.
Ülkücü gibi. Haydi ulu ulu. Topluca uluyalım.
Yan hesap.
Al sana aktivite.
Al sana
Rüzgar Aga ne
Ya.
aktivite.
haber ya?
Oh.
Oh.
Efendim?
Rüzgar Aga ne yapıyorsun?
İyi.
Oğlum ne yapıyorsun diyor bir iyi diyorsun. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Nasıl olacak oğlum adam?
TF2 oynuyorum.
Hangi TF2 la? Kapattılar ya sunucuyu.
Team Fortress
Neredeki TF2 la?
Team Fortress kanka.
Şeydeki ya bir tane sunucu buldum orada oynuyorum.
Şeydeki
Surf sunucusu.
Sör sunucusu.
He.
Oo.
Allah.
Oo.
Ananı düşüyordum.
Reklam vermiyorum oğlum.
Oğlum yeter, atmayın şu paneli.
Panel mi?
Şey ses paneli.
Panel mi kullanıyorum? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok ya.
Ya ulan Rüzgar Aga gene
Ben gizli polisim.
Rüzgar aga yakışmadı.
yaptın ya.
Rüzgar aga.
Ses paneli.
Rüzgar sana ban atıyorum.
He? Ben bak kullanıyorum bak.
Rüzgar gene kullandın ya.
Bak bak.
Ya Rüzgar şu ses panelini kapatsın abi ya.
Ya yapma yapma. Ben yapmıyorum.
Ya abi Rüzgar'ı banlayın ya.
Rüzgar Aga ne kadar kötü bir komutçu oldun sen ya.
Yo.
Oğlum sarı çizgide eğil diyorsun zaten oyun yarım saat. 15 dakika sarı çizgide bekliyoruz. Bu nasıl komut ya?
Deve cüce.
Ne oluyor oğlum?
Deve.
O sarı çizgide bekleten ben değilim.
Cüce.
Abi mavi çizgide bekletiyorsun sen de.
Ya mavi çizgide bekleten ben değilim.
Tamam oğlum kısa uzun çizgide.
Cücede bekletiyor.
Deve.
Cücede bekletiyor.
Cüce.
Yapma yapma.
Tavşan.
Yapma.
Deve taşı.
Alo.
Alo.
Adınıza
Hoş geldin.
Oo derin devletten admin geldi beyler.
Yeter.
Çıkın sesten.
Yeter artık.
Oğlum derin devletin admini geldi ben çıkıyorum.
Ve bu gizli admin bu ha.
İzleyelim oğlum az.
Dikkatli olun.
Oğlum bak bu adama ters yapmayın.
gelin. Gelin kutu açacağım.
Oo, dur abi adam kutu açacak, izleyin biraz.
Hadi bakalım.
Gizli admin kutu açtı.
Fakir herifler biraz görün.
Abi yapmayın artık yeter.
Fakir herifler biraz 16K'yi görün.
Abi biraz 16
Bir tane
16K mi?
göreyim.
16K mi? 16K mi?
1, 2,
bir tanesini
Abi adam
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Adam 16K'yi
bir tanesini seçin açacağım.
12, 13, 14, 15,
duyunca canlandı bak.
Benim telefon çalıyor, bir
Bu da böyle bir
Lan
dakika.
fakir fukara.
bir tane seçin açacağım hadi.
16 tane var.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Seçin bir tane açacağım.
Baştaki amına.
4'ün 4.
<laughs> Dördün oğlum.
Hangi 4'ü oğlum? 3 sıra var
Sayısal
16.
zaten.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bir müzik belirleyin de oynasın amına koyayım. Ne oluyor oğlum?
Dur abi.
Normal bir şey bunlar. Bize gerek yok.
Normal bir iş bunlar. Adamlar CEO olduğu için.
Evet abi. 2,5 dolara satın
Evet.
Garip Vay be.
geldi.
PKK'ya gitmiyor. Millete gidiyor.
Çıkar. Bir tane daha aç abi.
Tamam, kutu verin açayım.
Abi DM'den IBAN adresini gönder.
Oo, abi daha ikinci de.
Abi 16 K'yim var.
Kola çıkardı
Bir tane kutu aç ya.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Yeter artık bırakırım.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Kutun yok daha.
Vay be. Ulan zengin olmak da böyle bir şey işte. Herkes anlamaz.
Bana şimdi kutu verecek yok mu?
Kutu açıldı.
Aleyküm selam.
Gelin CS2 kutu açılımı yapacağız.
Bana şimdi kutu verecek biri yok mu?
Oha.
Lan Mete gene kumar mı oynuyorsun lan?
Ben kutu açıyorum.
Burada işte amına.
CS mi?
Kafamı çek.
Yo, TF.
Yayın niye yok bizde? Ha.
Var.
Paint kasası var abi.
Sen Ahut mu kullanıyorsun abi?
Ne oluyor lan?
Ben Ahut kullanıyorum.
Ben de Davut.
Ne kadar espritüel birisin sen ya.
<laughs> Teşekkür ederim Kugel. Amına sal.
Abi illa ses ben de atalım.
989 saat spy mı?
Rüzgar Aga ilk defa 989 saat gördü.
Saat ne lan?
Adam 46 zaten.
Beyler altı reflerini alabilirim.
6 refe mi?
Gelin Half-Life RP yapalım.
Bilmiyorum. Bende kaç ref varmış?
Ulan sende ref mi var lan?
Var. 44 44 99
Rüzgar baba zengin.
Ulan kimi dolandırdın da aldın o refi?
44
Rüzgar baba.
77 var.
Rüzgar Baba.
77 ref var.
Ailemin metale ihtiyacı var. Onları bana verir misin?
Aa, veremem. Kendime yetemem.
Rüzgar Baba lütfen bana ref ver.
Ailem demir eksikliğinden
Kendime yetemem alacağım.
Abi eğer bana ref verirsen sana her koruma oylamasında sana vereceğim.
dolayı bayıldı. Yardım et.
Koruma oylamasında nasıl bana
Komutçuda da sana veririm.
Beyler ben trade yapmaya çalıştım da bir 15 gün bekleme süresi geliyor. Onu nasıl iptal edeceğim?
Telefon telefon
Team Guard yap amına.
Team Guard bağlayacak.
Team Guard var abi, ben yapamayayım ki onu.
O zaman bilmiyorum.
Yapamayayım.
Yapamayayım.
İşte sen onu yaptıktan sonra 2 hafta bekleme süren oluyor.
Oğlum arkada
Item çalınması
Hafta bekleyecek miyim ya?
Bak
2 hafta bekleyeceksin oğlum mecbur.
Abi arkada teröristler evine basıyor gibi ama.
Kimin?
Hamsikuna dedim.
Ya
He, küçük terörist mi bastı?
Hayır lan basmadım direkt. Ben dağda yaşamıyorum.
Oğlum dağda yaşamıyorum lan, arkada herif öldürüyor.
Yeter artık.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön.
Yeter artık.
Ya ne oldu? Direkt mi oldun? Niye yeter
Esas senin var amına koyayım. Ne oldu lan?
Oğlum panel kullanmayın bak.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Rüzgar baba yapma ya. Sen ne kadar panelci adam oldun. Kullanma şunları ya.
Kim kullanıyor?
Oğlum sen kullanıyorsun.
Ne kullanıyorsun?
Red Spy.
Panelci.
Lan Red Spy. Ulan Red Spy gene kullandım paneli. He.
Ağlama hadi oyna.
Abi bak herif klavyeye şu an harakiri attı. Ben duydum abi bak.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Yok lan yerden
Red Spy. Lan Red Spy. Lan.
Beyler birine
Abi sinek gibi niye bağırıyorsun?
Red Spy 31.
Ya rahatsız etmediğim ben bir şey olmaz.
Anket oluşturmak yasak mı bu sohbette?
Seni banlıyorum çünkü sen gerçekten bir gerizekalısın.
Abi sen temiz misin lan? Temiz undercover mısın abi sen?
Oğlum susun lan banlayacak şimdi.
Ha vallahi temizmiş la bu.
Bak spamlama spamlama.
Ya Rüzgar aga kapat şu ses panelinin sesini ya. Ne kadar enayi bir insansın sen ya.
Aliye vuran nasıl karı?
O panelci olmuş.
Kapatmak istemiyorum.
Tabii efendim.
Şimdi
Arkadaşlar
Kapatabilirim.
Karagöz.
Aliye Vural nasıl karı mı?
Benim guardı yaptım. 2 hafta bekleyecek miyim şimdi?
Yok 7 gün şey yapmam lazım.
Aynen.
7 gün telefonun olması lazım ondan sonra otomatik
Telefonum var zaten.
7 gün telefonun olması ne lan?
7 gün ne lan?
Hayır. 7 gün telefon koruması olması lazım.
7 gün telefon.
La oğlum 2 hafta lan o.
Oğlum bende 14 tane telefon var 2 günlük.
Oha.
Lan kaçakçı mısın oğlum sen 14 telefon ne lan?
Markası
Abi adam 7 günlük telefon dedi. Sende var mı 7 günlük telefon?
Bak, hayır, telefon Bak, yedi günlük
Bende yok da markası ne Kugel?
Steam Guard Steam Steam Guard'ın
Sisi.
Sistem Guard.
Yapma oğlum.
Steam Guard'ın 7 gün olması lazım.
Ya sen gerizekalı
Si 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 si.
Ya ulan küçücük çocukları zorbalıyorsun ya. Ulan ne kadar kötü bir insansın sen.
Ben zorba değilim Kugel.
Ya abi bırak ya.
Gel.
Kugel.
Ya Rüzgar Aga'yı niye zorbaladın şimdi?
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Kugel senin o tavşan dişini çekti.
Ya tavşan diş ne ya? Tavşan diş ne oğlum? Öyle bir şey mi var ya?
Benim telefon çalıyor bir dakika.
O zaman çekeyim seni.
Ya köpek dişi ne oğlum? Bu ne iyice bu? Ben de seni dinozor dişini çekeyim. Bu nasıl bir mantıktır ya?
Ne diyorsun oğlum? Dinozor
Oğlum dinozor dişi yok ki.
Kardeşim tavşan dişi kullanıyorsun ama.
Dinozor Sadece oluyor herhalde.
Bak kedi dişi var, köpek dişi var, vampir dişi var, tavşan dişi var, sincap dişi var.
Kedi dişi mi var?
Adam ya adam ya.
Böyle çok
Geldi adam.
Tamam kardeşim sincap
Lan oğlum son kedi kapatın lan.
Allah Allah.
Mesela senin o iki dişin ondaysa o sincap dişi ya da tavşan.
Bu ne? Legend ben.
Yemin et. Ben %10 sincap mıyım abi?
Ne?
<laughs> Yüzdelik değil.
%100 olduğunu nereden anladın Gotik?
Kanka %10 sincap %90 insanım işte. Sanırım. Temiz abi öyle değil yani.
Öyle değil.
Burada sikiş var sikiş.
Ne yapıyorsunuz ya? Burada ben varım ben.
Sen Rüzgar
Rüzgar
Red Spy, Red Spy. Duy lan beni.
Allah kurtarsın kardeşim.
Red Spy. Duyuyor mu lan beni?
Yok.
Tam da çiğ.
Duymuyor mu?
Alo. Beyler su ses panelini salın artık ya.
La oğlum yarım saat sen yapıyorsun. Mağdur durumuna düşürüyorsun kendini, bir sus lan.
Ya.
Smoke. Git mikrofon al da amına koyayım öyle bas bari.
Oha.
Haklı değil.
Kurallar büyük
Doğru dedi abi adam.
Çok işten ya da Göl Hunter.
Baba haddini bildirdi.
Rüzgar baba sana karşılık versene.
Neyi
Sen de laf sok.
Neydi?
Kim?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Yo, telefon çalmıyor.
Ya o telefonun amına koyayım öyle mi olur be?
Beyler sunucular patates olmuş hepiniz.
Sedat abi sen yönetici.
Ya Sedat.
Adam su <laughs> patates oldu dedi gitti.
Sedat abi yönetici mi lan?
Sedat CEO oğlum, bu adama laf etmeyin bak.
Büyük adam. Büyük
Sedat abi.
O adam CEO oğlum o adam.
Sedat abi. Lan Sedat abi.
Abi adam geri girişik yapıyor.
Bir daha gidecek.
Sedat abi orada mısın? Sedat abi.
Abi adama Sedat abi demeyin bak, tetikleniyor.
Sedat abi deme, gidiyor o zaman. Azıp gidiyor amın.
Niye abi profili olan adam?
Ya sus kedi.
Azgınlığım geçer.
Pis kedi.
Abi
Zenci kedi.
Şunu bir banlattırım ben yani. Nerede benim?
Ne yaptın lan?
Öyle
Dur dur ne yaptım?
Ben banlayabiliyorum, banlayayım mı?
Yapma.
Hamsi, banlasana hemen şuradan bir paket.
Kedi racon kesti.
Dur.
Bak biz Şaura'nın profil fotoğrafında
Attım.
Güzel.
şey var.
Şaura kim lan?
Sesteki biri.
Yolantı sen ne yapıyorsun burada ya?
IQ seviyemi düşürmeye geldim de bilmiyorum.
Yolanter.
Fazla geldi biraz bana.
Sen buranın yaş ortalamasını şu an 20 yükseltiyorsun, haberin olsun. Bir çıkar mısın sen buradan?
Düşürüyorum.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ses paneli.
Ben düşürüyorum.
Yolantı gitti. Sedat. Bir şey diyeceğim sana.
Abi Sedat diyorsun adam gitmiyor, ben diyeyim adam gidiyor.
Az dur, Serhat abi demeyeceksin. Abi demeyeceğim bunu.
Abi değil abi, adam benden büyük la.
Abi
O zaman kaçıyor.
Ne diyorsunuz oğlum,
Sedat abi olmayan.
Durun lan be, oyun oynuyorduk biz Yolanter'la.
Sedat zil sesi söyle bana.
63 style.
Ne?
Oha.
63 style.
Zil sesi önersin oğlum.
Lantern girek mi ya? He?
Ney?
Oyun.
Ali uykudan yeni kalktım ya.
Ya senin uykudan yeni kalkman beni ilgilendirmiyor.
Ağlama hadi oyna.
Göllanter zil sesi söyle bana. Bu daha önemli.
Konya'da biri.
Oğlum hanginiz regl oldu? 2 saattir aynı şeyi söyleyip duruyor ya.
Kim?
Zil sesi.
Zil mi?
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Lazım oğlum telefon telefon çalma sesi yapacağım.
Ya kardeşim Google'ye süper zil sesleri yaz. Bize niye soruyorsun bunu ya?
Ya o zaman şey çıkıyor. CZN Burak'ın şarkısı.
Tamam oğlum sen de CZN Burak kullan.
Ya ben bu smoke'u banlıyorum ya.
Ya o çok
Anamın 5 dakika gitsin tatil yapsın.
Valla. <laughs> 5 dakika zaten ya.
Spam atıp duruyor ya. Bir bok konuşmuyor. Mikrofonu da yok amına koyayım. Fakir fukara.
<laughs>
Bu aptal aptal şeyler açan çocuk mu? Öneriler.
Ne bileyim bilmiyorum ki.
Evet, Evet,
Bir saattir aynı şeyi spamlıyor.
Serhat abi ben sana bir şey demek istiyorum.
Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun?
Serhat abi dedim gitmedi.
Değilim. Ne istiyor? Abi deyince gitti mi kim söylüyor amına?
Temiz değil.
Ne istiyorum amına koyayım?
Oha.
Çingenem, çingenem, karanlık.
Ne istiyorsun lan?
Abi ben lan diyeyim dur be. Abi şimdi
Emir mi veriyorsun lan sen bana?
yok diyorum işte abi emir ne?
Ne
Emir vermiyorum. Abi şimdi bak bu laktan önce ben Orange'da oynuyorum tamam mı?
istiyorsun?
Scout'ken ikinci zıplamayı yapamıyorum.
Bana ne? Bana ne?
Bunny hop'u kapat gerizekalı.
O hatalı.
Bunny hop'u açarsan nasıl iki tane zıplama planlıyorsun?
Bruno denen bir tane, Bruno denen bir tane eleman üşendiği için onu düzenlemedi.
Abi şimdi 2 artı 2'yi toplarsan 4 ediyorsa bunny hop'u
2 artı 2 5 yapıyor Forgiven senin beynine.
Ben 3.5 buldum Sedat, sen niye yalan söylüyorsun ki?
Videosunu attım oğlum, o kadar da mal mısınız?
Tamam abi, ben de 3.5 bulabilirim.
Arkadaşlar çok gereksiz bir bilgi vereyim mi?
Bak şimdi ben yani reklamını vermeyeyim ama bir tane sunucudayım ben.
Hiçbir işinize yaramaz.
Şu an Bunny de var.
İşime yaramazsa lazım versin.
Bunny de var, Double Jump da var.
Amına koyayım, o öyle yapmış.
Ya ne bunny'si ne double jump'ı?
Ne diyorsun sen? Siktir git orada oyna o zaman. Böyle mantık mı var ya?
Ya
Aynen öyle.
Ben daha demin ne dedim? Bak, daha demin
Ya Rapsu bir konuşmayı bırak da çok boş konuşuyorsun. Bir şey söyleyeceğim.
Yo.
2 artı 2 1 diyen nedir?
5.
Programcı.
Terörist.
<laughs> Hadi hadi.
Önüsükeyi vursan harbi canı az.
Alt taraf VIP taraf beyler, gitmeyin alt tarafa.
Ben gideyim bir bakayım ne oluyormuş.
Dur lan gitme gitme.
Sunucular hala açık değil.
2 saat dedi ya adam oğlum, daha bir saat bile de geçmedi.
Yok birkaç dakikayla 1,5 saat arası dedi.
Tamam 1,5 tamam en fazla çıkmıştır belki.
Ya abi bu iki günlük gagın sebebi ne ya? Vallahi.
Beyler geldim aşağıdan. Adamlar size selam söyledi.
Ney?
Abi aşağı taraf mükemmel ya. Aşağı taraf sadece VIP'ler gelebilir.
Baba kaçıncıyım bak iyi izle.
Red Spy sen MG'ye gelsen o.
Hı.
Şimdi abi 360'la headshot atmak mümkün mü?
Hayır.
360 headshot atmak mümkün.
Rüzgar sana sormadım Rüzgar.
Mümkün.
Nasıl?
Ama scope açarsan.
Nasıl mı?
Havada oğlum, havada bir dakika, havuzun üstünde Hayır hayır bir dakika.
Havada vuramazsın ki. Havada vuramazsın ki.
Hava bak, havuzun üstüne zıplarsak skopumuz açık kalıyor zıplarken.
E tamam.
Evet yani havuzda mümkün bu. Trade Plaza'da ben yapmıştım bir kere.
Tamam. Ben de yapıyorum ara sıra evet.
Ya bir git, sen mi yapıyorsun lan, sen mi?
He.
Sen yapıyorsun.
Ben de yapabiliyorum yani.
Sen kimsin oğlum, kimsin?
Ben kim miyim?
Oha.
İnsanım ben.
Abi sen gününü 6 saat jailbreak'te komut vererek geçiren bir adamsın. Ben sende bir skill görmüyorum.
O ben değilim ki.
Ben jailbreak vermiyorum ki artık.
Artık eskiden geçmişini değiştiremezsin Spy. Gecenin ikisine kadar komut vermiştin lan sen saat 11'de.
Doğrudur.
Evet doğrudur, sen skill yok abi sen.
Ben de niye skill olmasın kardeşim?
O yüzden konuşmayacağım. Kardeşim. Şimdi jailbreak oynayan bir adamda nasıl skill olabilir?
Mesela
Olamaz mı kardeşim?
Olamaz kardeşim. Ben senden beklemem mi?
İsyan atıyorum. İsyan atıyorum hadi bakalım sniper'la.
Abi arkandan
Sniper'a beni yenemezsin bu arada ben sana söyleyeyim.
Lan MG'ye gel MG.
Ben MG'ye geleceğim, açılsın sunucu.
Açılacak, dur la dur dur. Ya bir şey de diyemiyorum ki. Rüzgar sana soruyorum, senin bildiğin soru.
Heh.
Şimdi kanka canın 10'a 10 ya, kolay bir soru.
Evet.
Şimdi karşıda bir tane taret var. Tam senin zekana uygun bir soru bu arada.
Hı. Evet.
Şimdi kanka o tarete mi gidersin yoksa cam paketine mi gidersin? O tarete mi gidersin yoksa cam paketine mi gidersin?
Ferrari pik atardım öldürürüm. Tarete Ferrari pik atırıp öldür kırırım ondan sonra cam
10 canım var dedim, 10 canın.
E işte.
Ne tamam, ben senden bir şey beklemiyorum zaten. Boş ver.
Oha benim shoulder'la heavy aynı saat olmuş. 4
Ya shoulder diyor ya, kapat mikrofonu.